Merhabalar.
Merhabalar.
Turan amcam 74 yaşında. Kendisi yıllarca Viyana'da çalıştı.
Evet.
Emekli oldu. Varisleri vardı sağ bacağında. Bizi tercih etti, geldi ve biz tedavi ettik. Gayet de memnun zannedersem.
Çok çok memnunum. 45 yıldır yurt dışında çalışmışlığım vardır. Fakat <clears throat> son zamanlar <clears throat> sağ ayağımın ağrılarından şikayetçiydim.
Evet.
Doktor arkadaşlarımla falan şey yaptık, konuştuk. Varizlerimden şikayetçi olduğumu söylediler. Varizlerim çok büyük bir miktarda artmaya başlamıştı. Tavsiyelerine uyup Türkiye'de ameliyat olmamı tavsiye ettiler.
Evet.
Geldim, Altan Bey'e müracaat ettim. Altan Bey sağ olsun. Çok güzel, eline sağlık. O kadar güzel ameliyat yaptı ki sanki o kadar ince bir ameliyat. Şu anda memnunum. O kadar çevik ve kuvvetliyim ki ayaklarım devamlı 100 metre gitmezken şimdi artık binlerce kilometre yürümeye başladım.
Çok güzel. Evet, bacakların şu kısmında, şu baldırın iç kısmına kadar bir sürü varisleri vardı Turan amcanın. Ve gördüğünüz gibi gayet tertemiz. Hafif bir ödemi var ama bu zaten beklenen bir şey. 74 yaşında. Gayet memnun. Biz kendisine çok teşekkür ediyoruz ve sağlıklı ömürler diliyoruz.
Ben de teşekkür ederim. Sizin de elinize sağlık.
Teşekkür ederiz.
Uzun yıllar başarılarınızı temenni ederim.
Sağ olun.